Suyu bir buçuk litreden az içtikleri ve suyu işte damacanada hazır şişelerden içtikleri. Şimdi mide problemi yaşayan kişilerin bu tür alışkanlıkla devam etmesi sonucunda nasıl çözüm olabilir? Ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi e, vücutta bir tek mide problemi değil, bütün organları etkiler içtiğimiz su.
Hı hı.
Çünkü vücudumuzun, siz de biliyorsunuz, aksi halde bugün e, içtiğimiz damacan, boru, borulardan akan sular ve arıtmalara gelen biraz da suların ne minerali yeterli, ne pH'i yeterli, ne de canlılığı.
Hı hı.
Çünkü boruya damacana giden sular ölüyor. Yani insanlar ilginçtir ki kaliteli su dediğimiz bir özellik vardır. Birincisi mineral, ikincisi pH, üçüncüsü canlılık.
Hı hı. Hı hı.
Sizin içtiğiniz suda bunlar yok ki. yüzde doksan dördü ölü ve kalitesiz sudur. yüzde doksan dördü, yüzde altısı bizim canlı kalmamızı sağlıyor.
Hı hı. Hı.
Bu da hastalıklara yol açıyor.
Hı hı.
Yani o kalitesiz suları içmek bugün bir şey olmayabilir, yarın da, ama belli bir yaşa geldikten sonra hastalıklar başlıyor ki bilhassa kırk beş yaşından sonra.
Hı hı.
Bütün bilimsel araştırmalar bunu ortaya koyuyor. Sağlıksız beslenme, sağlıksız su, sağlıksız yaşam kırk beşinden sonra kendini gösteriyor.
Hı
O zamana kadar pek anlayamıyoruz bunu.
hı. Hı
Gene sağlıklı, yani kaliteli su içmekten geçiyor.
hı.